bin dokuz yüz altmış üç senelerine Diyarbakır'a köye gitmiştim. Bizim baktım köyde bu söyleniyor tabii. Çok beğenmiştim o zaman türküyü. Ee, o zamanlarda tabii bu mesleğe henüz yeni başlamışım. Çok hevesliyim tabii, böyle arayış içerisindeyim. Ve bu türküyü o zaman çok beğendim. Daracıma aldım. İşte zaman aşımından sonra bin dokuz yüz altmış, pardon bin dokuz yüz yetmiş beş yetmiş altılar gibi o zaman bunu radyoda okumuştum.
Hı hı.
Ve yetmiş yedide bu türkü işte sizin söylediğiniz tabirle patladı. Ve evet ya İzzet Altınmeşe'nin temel taşı oldu.
Patladı, kastı kavurdu ortalığı. Hı hı.
Evet.
Bu derleme böyle mi yapılır? Yani bir yere gidersiniz, bir türkü mü duyarsınız? Nasıl olur?
Şimdi derleme şöyle. Tabii her türkü aynı yören türküsü demek değil. Şimdi bir defa o yöreyi çok iyi bilmek lazım. Yörenin e, bir defa e, kullanmış oldukları şive dediğimiz, hmm. diyalekt dediğimiz tabirleri çok iyi bilmek lazım. E, örneğin Ege'de kardeş derler, Diyarbakır'da kardeş derler, e, Elazığ'da veya e, Malatya'da kardeş derler. İstanbul'a gez kardeş olur.
Kardeş olur.
Örneğin yani şimdi <laughs> bir kelime, e, bu yörelerin bir de ezgi yapısı vardır.
<laughs>
E, yörelerin bir de e, müzikte olan ölçüler vardır. Zaman dediğimiz işte on sekiz zamanlı türküler, on sekiz zamanlı türküler ve işte altı zamanlı türküler. Bu tür şeyler de var türkülerimiz, deyişlerimizde.
Bu işin şey ustalığını bilmek lazım yani. Özeti bu, değil mi?
E tabii ki tabii ki. Yani illaki bir Diyarbakır'da bir türkü okuyor, Diyarbakır türküsü demek değil. Bir defa Diyarbakır, Diyarbakırlı, Diyarbakır yemeği, Diyarbakır halaylarını, Diyarbakır insanını, e, coğrafyasını e, çok iyi bilmek lazım.
Evet. Siz aslen Diyarbakırlı mısınız?
Aslen Diyarbakırlıyım. Diyarbakır Çermik, şimdi Çüngüş'e bağlıyız. Ee, tabii bin dokuz yüz kırk beşlerde doğduk. Ondan sonra bizim e, annem babamlar ekonomik nedenlerle Adana'ya göçtüler ve Adana'da büyüdük.
Siz kaç yaşındaydınız o zaman?
bin dokuz yüz kırk beşte doğduğumuza göre demek ki milattan önce ne oluyor? <laughs>
Balkan Harbi'nden iki yıl sonra.
Evet. E, tarih oluyoruz gitgide. Yani e, dile kolay tabii.
Doğum tarihiniz gerçek doğum tarihiniz mi?
E,
Nüfus cüzdanında yazan.
evet. Evet. Yalnız anama diyorum ki anam, anne diyorum ben ne zaman doğdum? Oğlum diyor Gülen ayında ben seni doğurdum. Ne demekse. Sonra öğrendik Gülen ay Mayıs ayıymış. Yani baharda.
<laughs> Vardır.
<laughs>
Onların öyle kendine mahsus tarihleri vardır çünkü.
E, tabii öyle deyimleri vardır. Doğru.
Adana'ya geldiniz. Kaç kardeşsiniz?
Altı kardeşiz. Üç kız kardeş, üç erkek kardeşiz. Ben e, ortancı erkek kardeş olurum. Abim, abimden sonra ablam, ben. Benden sonra iki kız kardeşim ve en sonda erkek kardeşimiz.
Ailenin geçmişinde var mı türkü, saz, söz?
Tabii olmaz mı? Babam rahmetli, sesi çok güzeldi. Allah rahmet etsin.
Allah rahmet eylesin.
Babama dedim ki baba sen bu sesin böyle bu denli güzel. Niye gidip plak okumadın? Bana ne dedi biliyor musun?
Oğlum dedi o zamanlar diyorlardı ki gitmiş sesini plağa vermiş. Plağa verdiği zaman ses orada kalıyor zannediliyormuş. Onun için gitmedim dedi. <laughs> Nur içinde yatsın. Tabii eski insanlar öyle tabii. Abi ne bilsinler ki sesini veriyorsun, ses yine senin sesin.
Tabii. Plak milak bilmem baba diyor. Yani o okuyor orada.
Ve tabii evet onun için okumadım oğlum dedi rahmetli. Çok güzel sesi vardı. E, annemin de sesi çok güzel ama tabii malum bizim tabii mütasip biraz bir aile e, yapımız olduğu için. Ama abimin de sesi çok güzeldi. Şu anda Adana'da zaten sanatçı olarak program yapıyor Sadık Altınmeşe. Kasetleri, plakları vardır. Ee, en son erkek kardeşim de zaten konservatuvar mezunudur. Birlikte İzzet İkram'ı birlikte e, götürdük senelerce.
Ali Altınmeşe mi?
Evet kardeşim.
Hı hı.
Ee, tabii diğer kız kardeşlerimiz herkes evli şu anda evinde mutlu bir şekilde yaşamlarını sürdürüyorlar.
Maşallah ne, ne güzel.
Fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.